Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Kdenlive video düzenleme programımızda programımıza attığımız videoları ses ve görüntüsünü birbirinden nasıl ayırırız bundan bahsedeceğim. Bunun için programımızı açıyorum ve burada bizim bir tane videomuz var. Bunu alıp timeline'ımıza ekledim. Şöyle, hatta şöyle ekleyeyim de diğerinde ayrı olsun. Bir tane görüntümüz var. Şunu timeline'ımızı biraz küçültmek istiyorum. Bunu küçülttükten sonra bu şekilde gördüğünüz gibi ses ve görüntümüz tek parça. Ben hangisini tutarsam tutayım ikisi beraber gidiyor. Şimdi e, bu ara şu üstte durması yanıltmasın. Hala tek parça. Buradaki sol tarafta kanal isimlerinden dolayı e, iki parça gibi gözüküyor ama bunlar tek parça. Şimdi bunları ayırmak için e, öncelikle videonuzu seçmeniz gerekiyor. Hangi dosyayı ayıracaksanız mouse'un sağ tuşuna tıklıyorsunuz. Burada e, iki tane seçeneğiniz var. İlki e, gruptan çıkart diyor. Tıkladığım zaman şöyle sesi tuttum. Sağa sola çektim. Daha doğrusu görüntüyü tuttum. Sağa sola çektiğim zaman gördüğünüz gibi sesten bağımsız bir şekilde takılıyor. Bu bu şekilde. Bir tane daha videomuzu aldım. Şöyle şuraya ekleyeyim. Altlı üstü gelsin. Şunları şöyle çekelim. Ve bizim timeline'ımızı biraz daha küçültelim. İkisini de göstermek istiyorum. Şöyle şuraya çekelim bunları. Şurada dursunlar. Şimdi şu da aynı şekilde gördüğünüz gibi tek parça halinde aynısını burada yapıyorum. Gruptan çıkart dedim. Ses ve görüntüyü ayırdım. Gördüğünüz gibi sesimiz burada, görüntümüz, e, özür dilerim. Görüntümüz burada, sesimiz de burada. Şimdi bunları tekrar birleştirmek istiyorum. Benim böyle bir hayalim var. Bunu yapmak için ikisini aynı anda seçmeniz gerekiyor ama gördüğünüz gibi mouse'a tıkladığım zaman ikisini aynı anda seçmeme izin vermiyor. Bunun için bir iki tane yöntemimiz var. İlk yöntemimiz, isterseniz Shift tuşuna basılı tutup ikinci objeyi seçebilirsiniz. Şöyle tıklayıp bunları hatta hepsini aynı gruba ekleyebilirsiniz. Grupla dediğimiz zaman şöyle çektiğim zaman gördüğünüz gibi bütün şeyleri gruplamış olduk. Hepsi tek parça halinde davranıyor. Ben buradan birini de seçsem hepsi seçilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi gruplandı. Ee, tekrar gruptan çıkartalım bunları. Hepsi ayrı takılsın. Bu ilk seçim yöntemimizdi. İkinci seçim yöntemimiz ise Shift tuşuna basılı tutuyorsunuz ve bir kare seçiyorsunuz. Mesela şöyle şu hatta şu üçünü alacak şekilde ayarlayalım. Şu üçünü seçtim ve bu üçünü gruba eklemek istiyorum. Grupla dediğim zaman şöyle gördüğünüz gibi artık üçü takılıyor. Bu yalnız kaldı. Bunları bu şekilde seçebilirsiniz. Yani seçmek için birkaç tane yöntemimiz var. İlki, isterseniz Shift tuşuna basılı tutup tek tek seçebilirsiniz. İkincisi de yine aynı şekilde Shift tuşuna basılı tutuyorsunuz ve bir e, dikdörtgen veya kare çektiğiniz zaman o sizin çizdiğiniz alan içinde kalan her şeyi seçecektir. Onların hepsini birleştirebilirsiniz. E, kısa yol tuşu grubu, yani ses ve görüntüyü ayırmak için kısa yol tuşumuz.
Öncelikle şöyle bir gösterelim. Bizim kısa şunun tek parça olduğunu şöyle bakalım. Kısa yol tuşumuz şöyle mouse'umuzun sağ tuşuna tıkladığımız zaman da göreceğiniz gibi Ctrl Shift G. Yani bunu seçip bunun üstüne gelip e, bizim Ctrl Shift ve G tuşuna basarsam gördüğünüz gibi bunları ayırıyor. Shift tuşuna basılı tuttum, şu ikisini seçtim ve Ctrl G tuşuna basarsam bunları birleştiriyor. E, şu aynısını şunlara da yapalım. Shift tuşuna basılı tuttum şu ikisini seçmesi için ve isterseniz mouse'unuzun sağ tuşuyla yapabilirsiniz. İsterseniz de Shift G tuşuna basarak da bunu, pardon, şöyle öncelikle seçmemiz lazım. Ctrl G tuşuna, demin yanlış söyledim. Ctrl G tuşuna basarsanız da bu şekilde birleştiriyor. Dosyadaki ses ve görüntü, yani daha doğrusu videonuzdaki ses ve görüntüyü birbirinden bu şekilde ayırıp tekrar birleştirebilirsiniz. Ee, bu dersimizin konusu da bu kadar. Basit bir konu olduğu için çok uzatmak istemiyorum. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.